Yusuf Bey günaydın. Siz Fadime Çilem'in babasını tanıyor musunuz?
Hayır.
Niye aradınız o zaman? Televizyona çıkacak diye o kadar heyecanlanmış ki dişlerini evde unutmuş. <laughs> Ne muhabbeti ne? Azar mı ne? Azar. Uygulama. Azar ne demek yani azar?
Tanışma sitesi gibi herhalde. Arkadaşlık sitesi.
Azar Türkçe mi yani? Azmaktan falan mı geliyor? Ne demek yani azar?
Kocamın evi varken yanındayken.
Kocanın evi yok ki. Kocanın evi yok. Beni çıldırtmak mı istiyorsun sen? Senin kocanın evi yok. Duyup adı- kadının kocasını öldürüp mesine nasıl bağladın olayı sen?
Bağladım.
Bağladın.
İki rekat Allah rızası için şükür namazı kıldım.
Ciddi misin?
Yemin ederim Allah rızası için şükür namazı kıldım.
Aşkım çirkin olmaya başlamışsın benden ayrı kalınca. Yumurtaları yiyince yu- kaymaklı yufkaları yakışıklı olacaksın değil mi? Çocuklarına döneceksin. Ben seni çok seviyorum.
Sabahın beş buçuğu da yani... Şimdi yine aynı şeyi söyleyeceğim. Bir Pitt gelse kalkmam ben beş buçukta.
Evet.
Ne kalkacağım ben sabah beş buçuk?
Ya ne beş Ben saat birde gidiyordum.
Sen esas gözlüklü hoca kimsen bilmem bana kafayı taktın.
Gördüklerine göre
Çamaşırını sen yıkamıyor musun o adamın?
Makine yıkayım. Yani ben öyle bir şey görmedim.
He? Hayır, çamaşırını sen yıkamıyor musun?
Yani makine yıkayım. Ya.
Senin ben bindim senmeden.
Özür dilerim ama senin şekerin tansiyonu yüksek herhalde.
Ay bu sineği de biraz kovalasınız şimdi.
Şimdi ben şunu izah ediyorum.
Ramazan mübarek gün öldürmek istemiyorum çocuğum, sen de çık git.